Sormayı unuttuğum sorular var kendime. Duvarları yıkılmış, köhne bir yapıyı andıran kalbimi avuttuğun dakikalarımda. Köşeli ayraçlarımı üst satırlardan alan eksik bir cümle oluyorsam sana yazarken, hayatımı şekillendiren ve saniyelere sığdırabileceğim bakışlarını hayal ederken seni özlüyorsam her anda, durağan bir hayatın değiştiğini gözlerine bakarken aramıyorsam geçmişi ve küçücük ellerin titreyişlerini daha küçük ellere tercih edebiliyorsam, altmış gündür Alarga'daki silüetini cebimde taşıyıp sana hiç göstermiyorsam, saçlarının teli, alnının çizgisi, dudağının kenarı her şeyden kutsalsa ve kutsanmak için olmasa da beyazlar içinde hayal edebiliyorsam seni, salkım saçak yaşanmışlıklarımdan arda kalan tek bir kırıntı zarar veremiyorsa bana, seni gözümden, bedenini herkesten, dudaklarını aynalardan, hatıralarını geleceğimden, sesini sesimden kıskanıyorsam, attığım her adımda sen olurken, düştüğümde kaldıran, ağladığımda güldüren, üzüldüğümde sevindiren, yalnızlığımda çoğaltan, sessizliğimde konuşturan, durduğumda koşturan, yorulduğumda taşıyan, hayallerinde prens, geleceğinde amaç, yamacında çiçek, dalında meyve, gövdende ilaç, yaprağında tomurcuk olup bütün su yollarını sana çevirip seni sulamak istiyorsam her daim, kalemimden güç, sesinden hayat alabiliyorsam mesela, artılarımı sana biriktirip seninle çoğalmak istiyorsam sadece, avuçlarımın içindeki ateş damlası, ben nasıl anlatacağım seni sana sensizken? Sormayı unuttuğum sorular var kendime. Kalbimi avutmayı unuttuğum dakikalarda. Unutamayacağımız şarkıların arasına sokuşturduğumuz satır başı gizli öznelere saklanan ve çıktığında beni koruyan, ince belli, buğday tenli, gülerken güldüren, beni ortak, kendini sırdaş, sevdiklerini karındaş, duygularıma arkadaş, dokunuşuna hayat, yaşamını bana, beni sol yanına alan, aldığında beni benimle çoğaltmayı başarabilen tek çarpanım. Seviyorum seni.
Ama gene de bir şarkı söyle bana. Kelimelerinden aşk, paragraflarından hayat, akarken biriktirdiğim su yollarındaki kumlar, kıvrımlar sana koşsun. Susuzluğumu giderdiğim bardakların yerini alan kulağıma çalınan harflerin var ama ben hep tümden geleyim. Bir sır var ki aramızda, aralayabileyim tüm kapıları. Sen kokabilmek için. Bir düş kur mesela, içinde sadece benim olduğum. Tamam, sarı papatyaların mevsimi geçti ama en azından bir kaktüs olabileyim balkonunda. Hayatın demini yeniden evirebildiğim bu ilkbaharda. Dünden aralığa, aralıktan ocağa, değişirken aylarla yıllar bir arada, sormayı unuttuğum sorular var galiba hala. Mevsimlerimi teslim ettiğim sarı yaprak. Hakikaten aşk başka galiba. Yazıyorum işte sana, ana fikir hep aynı. Yoksun yanımda. Ama bir tesellim var ki belki de annem şarkılar söylüyor sana. Yani kelimenin tam manası, işin en aslı, olayın en özü, durumun en önemli yeri, yolun en doğru şekli, şekillerin en güzeli. Çevrem benim, yarıçapım, en uzun kenarım. Hesaplamaya yetmeyen en karışık formülüm. Şimdi biz de geçerken eşitliğin öbür tarafına değişecek miyiz acaba? Mesela ilkbaharda. Güzüm benim, yazım benim, en sıcak kışım benim. Ellerimle biriktirdiğim, beslediğim, beklediğim yağmur. Her kristali aynı olan, ılık ılık esen gün batımı en güzel rüzgarım. Sensizken nasıl anlatacağım şimdi seni sana? Ama bir şarkı olsun be dudaklarında. Yaşam kırıntılarından kalanları koyarken şimdi yer soframdaki olmayan tabağa. Söyledim ya, yoksun yanımda. Ve ben kapıyorum gözlerimi bu akşam seninle uyanacağım bütün sabahlara. Beş harfli tek kelimem benim, ekmeğim benim, en temiz suyum. Adını söylemeden duramıyorum. Adını anıyorum mesela, güneş açıyor. Anıyorum adını, karnım doyuyor. Seni düşünüyorum, yüzüm gülüyor. Seninle doluyorum, sormayı unuttuğum soruları sorabiliyorum. Sen diyorum, Kalbimi avutabiliyorum avuçlarında. Ama hani yoksun ya şimdi yanımda. Susuyorum. Kanatsız meleğim. Ne zaman indin yeryüzüne bilmiyorum ama bir şarkı olsun dudaklarında. Yoksa ben şiir yazarım sana. Mısram benim. Kafiyelerimi gülüşünden aldığım en güzel dizem benim. Sayfa sayfa çevirmeyi arzuladığım kitabım benim. Amacım benim. Sen yokken sana yazıp seni yaşamak, seninle yaşlanmak, dudaklarında yıllanıp susuzluğumu gidermek, doya doya tekrar susamak istiyorsam her gece, bırakalım tamamlanmasın bu cümle. Adını benimsedim ya iki hece, tek kelime, dokunuşum benim. Sağ omzum. Payı paydasına eşit herhangi bir sayıyız biz iki vücutta. Görüyorsun işte. Koşuyorum sana bütün hızımla.